Muhafaza eyle.
Amin.
Evlerimize iyilikler, helal, hayırlı rızıklar ihsan eyle.
Amin.
Sevgi, İslam'a selametler ihsan eyle.
Amin.
Âdâ-i Müslümîni kahreyle. Başımıza Müslüman hükümet gelmesini nasip ve müyesser eyle. Allahümme inneke afuvvun kerim tuhibbül affe fa'fu anna. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammed. Kema salleyte ala İbrahim. Kul e'uzu bi şerri ma halaka ve min şerri gâsikin ve min şerri neffâsâti ve min şerri hased. Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'uzu bi rabbin nâs şerri annas ellezî yuvesvisu minel cinneti ven-nâs. Estağfirullah. Estağfirullah.
La
Estağfirullah.
Azim. Subhanallah Subhanallah. Azim. Subhanallah Azim. Subhanallah Azim. Subhanallah. Subhanallah Azim. Subhanallah. Subhanallah Azim. Subhanallah. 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 Azim. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun. Selamun alel mürselin. Velhamdülillahi alemin. Elhamdülillah. Ayaklarım uyuşuyor da kalkamıyorum. Biraz sonra açılmış. Buyurun oturun buyurun.
Hayır amca gel. Gel Hayri amca sen de şöyle gel. Hayri amca şöyle alayım seni de. Gel. Gel. Buyurun. Hayri amca buyurun.
Ve kına azaben nar. Rahmetike. Ya Erhamer Rahimin. Ya Rabbi. Cuma namazı kılındığı yerde ayran, ayran içmek şifalı olur inşallah. Ya Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet. Hadis-i şerifte ne buyuruldu? Efdalü zikir La ilahe illallah. Sözleri, okunan şeylerin, söylenen şeylerin en kıymetlisi La ilahe illallah. La ilahe yoktur. İlah yoktur. İlah. İllallah, ancak Allah vardır. İlah. İlah ne demek? Uluhiyet sıfatlarının sahibi demek. Ya, ilah. Uluhiyet sıfatlarının sahibi olan ancak Allah'tır. Uluhiyet sıfatları. Uluhiyet sıfatı nedir? Allah Teala'ya mahsus olan sıfatlar. Bunları da biliyoruz. Sıfat-ı zatiye beş tane. Sıfat-ı sübutiye sekiz tane. Efendim, Allah Teala'nın sıfat-ı zatiye ve sıfat-ı sübutiyesi on üç on dört tane. Evet, işte bu on dört sıfata uluhiyet sıfatı denir. Hiçbir mahluk bunda ortak olamaz. La ilahe illallah. Ne demek? Uluhiyet sıfatları Allah'a mahsustur. Ya kelime-i tevhidin manası bu işte. Uluhiyet sıfatları Allah Teala'ya mahsustur. Mesela bugünkü Hristiyanlar İsa Aleyhisselam'a tapınıyorlar. Uluhiyet sıfatı var onda diyorlar. Her şeyi bilir diyorlar. Her şeyi yaratır, istediğini yok eder. Allah Teala'nın sıfatları bunlar. Nedir uluhiyet sıfatları biliyoruz hepimiz. Vücut, kıdem, beka, vahdaniyet, muhalefetidir, havadis, kıyam-ı binefsi. Sonra bir de hayat, ilim, semi, basar, kudret, iradet, kelam, efendim, bunları da Allah'a mahsustur. Ya Birincisi tekvin sıfatı, işte o ihtilaftı, ihtilaflı. Biz ona da deriz. Uluhiyet sıfatı. Her şeyi bilir diyen kafir olur. Çünkü uluhiyet sıfatıdır bu. İsa Efendim Aleyhisselam'a böyle tapınıyorlar. Onun için müşrik denir bunlara. Uluhiyet sıfatını Allah'tan başkasında var diyene müşrik denir. Bütün Hristiyanlar şimdi yeryüzünde müşriktirler. Bunlarla evlenmek, kızlarını almak, kestiklerini yemek caiz değildir. Eskiden Peygamber Efendimiz'in zamanında ve daha önceki zamanlarda İsa Aleyhisselam'a Allah'ın peygamberi diyenler vardı. Bunlara ehli kitap denir. İsa Aleyhisselam Allah'ın peygamberidir diyen ehli kitap, onların kestiğini yemek caiz, kızdan almak caiz idi. Ama bugün yok. Bugünkü Hristiyanların içinde ehli kitap yok. Hepsi müşriktirler onlar. Efendim, kafir. Müşriklerin en kötüsü, yani kafirlerin en kötüsü müşrik olanlardır. Müşrikler kafirlerin en kötüsü. Yani uluhiyet sıfatlarından birisi nedir? Her şeyi yaratmak. İsa yaratıyor diyorlar, onun için müşrik oluyorlar. Ya yaratmak, yoktan var etmek. Var iken de yok etmek. Mesela dertlerden, belalardan, sıkıntılardan kurtulmak için Allah'tan istenir. Uluhiyet sıfatıdır bu. Dertlerden, belalardan kurtarır. Uluhiyet sıfatı. Onun için İsa Aleyhisselam'a tapınıyorlar, müşrik oluyorlar. Ya. Biz Allah